Merhaba arkadaşlar, ben Cihat. Bugün sizlerle bu ne oğlum ya? YouTube kanal tanıtma videosuyla daha karşınızdayız. Bugünkü ilk kanalımız Android oyun. Genellikle, zaten genellikle değil, bütün hep mobil uygulamaları çekiyor. Yani Surgeon Simulator Mobile, Minecraft Pocket Edition Mobil, Minecraft'ta Block Hunt yine mobil zaten. Mobil oyunlar oynuyor. Maniac Mod, Clash of Clans, sonra böyle modlar tanıtıyor. Mesela Mutant modu, öyle şey. Hakkında girelim. İlk önce oynatma listeleri: Minecraft Hunger Games, Minecraft Pocket Edition, Block Hunt, Tiny Run, Surgeon Simulator, Clash of Clans varmış. Hiç kanalı yok. Tartışma. Burada işte. Hakkında. Android oyun tanıtımları, ilk bakışlar, Facebook, Minecraft gibi çeşitli oyunların içerikleri, videoları da ve daha birçok video. Bu kadar abone sayısı var Allah. Ne diyeyim. Neyse arkadaşlar, ikinci kanalımızla, ikinci kanalı konuşamadım ya. Ben videoyu durdurayım, ikinci kanalla karşınızda ol. Merhaba arkadaşlar. Merhaba demişim ya. Neyse, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci kanalımız Oyun Türkiye. Birçoğunuzun bildiği şey. Kanal. Çok güzel bir kanal. GTA 5 amatörce video deneyimi. GTA 5 çekiyor video. Minecraft modu Survivor çekiyor arkadaşlar. DayZ çekmiş. Noob of Legends çekmiş. FIFA World oynuyorum. Tanıtım yapmış. DayZ her zamanki gibi. Hexxit çekmiş. Dungeon Hunter çekmiş. Dungeon Hunter, hep genellikle Dungeon Hunter görüyorum ben. Hexxit Multiplayer. Hunger Games çekmiş yine. Hexxit çekmiş bayağı bir. San Andreas, MTA saçma bir şey işte. PES 2014 çekmiş. Yani bayağı bir videolar var arkadaşlar. Şimdi oraya ben saymayayım. Say say bitmez. Beğenilen videolar. Nickel Geraldo Stream Players Incomplete.
Pino Plains kanallar yok. Tartışma vardır zaten bayağı bir, oraya girmeyelim. Oyun Türkiye kaldığı yerden devam. 1-2 aylık bir akşamdan sonra devam ediyoruz. Hadi bakalım. Video durdurayım. 3. kanala karşınızdayım. Evet arkadaşlar, 3. kanalımız Ahmet Yiğidi. Belki birçoğunuz biliyor. Çok sevdiğim kanal. Zevkle izliyorum videolarını. O da benim yaptığım şeyleri yapıyor. Aslında ben ondan gördüm yapmayı. Aslında güzel fikir dedim. Ben de yaptım. Kanal tanıtmak. Hatta videosu da şurada arkadaşlar. Fake Dion Hunger Games çekiyor. Şimdi ben oralara girmeyeyim. Bayağı bir videosu var. Hiç oraya karışmayayım ben. Beğenilen videolar, kanal tanıtımları, Fake Dion serisi, Hunger Games, ney nasıl yapılır, Minecraft Mini Games kanallar, öne çıkan kanallar Numan PvP, kardeş kanal. Tartışmaya hiç hiç girmeyelim bence. Bu kanalda Hunger Games, Fake Dion, Mini Games ve benzeri şeyler çekişir. Haftalık sohbetlerimizde vardır. Umarım ben bunu tanıtmamışımdır ya, inşallah. Tanıttım mı ki? Şimdi burada biraz güzel kaldım. Kendine intro yapıp böyle gösteriyor. Mesela bunun gibi. Neyse arkadaşlar, bir kanal tanıtma videosuyla daha karşınızdaydık. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.